Hepimizin çıktığı yıllarda oynayamadığımız, içimizde ukde kalan bazı oyunları olmuştur. Benim için de yıllar önce bu oyun arkamda da gördüğünüz GTA 4 olmuştu. GTA 4 2008 yılının Nisan ayında çıktı. Oyun çıktığında yalnızca konsollar için çıkışını gerçekleştirmişti ve PC oyuncularının oyunu oynamak için aralığa kadar beklemesi gerekiyordu. Ben dahil bütün PC oyuncuları da oyunu heyecanla bekliyorduk çünkü konsol tarafında aldığı yorumlar gerçekten çok olumluydu. Oyun çıktığında CD'sini bir arkadaşımdan ödünç aldım. Denemek istiyordum çünkü zaten eski bir bilgisayarım vardı ve GTA San Andreas'ı bile gerçekten çok zor çalıştırıyordu. Benim de tahmin ettiğim gibi oyunu oynatmak bir yana bilgisayarım oyunun menüsüne bile giremeyecek durumdaydı. Yani halk ağzıyla oyunu kaldırmıyordu. Ben de bilgisayarı bir oyunu kaldırmayan bir çocuk ne yaparsa onu yapıyordum. Forumlarda, dergilerde insanlar GTA 4 hakkında ne konuşuyorsa onları okuyordum. Ve yapılan yorumların çizgisi genelde şu şekildeydi. Bu oyun gelmiş geçmiş en iyi GTA oyunu ve insanlar çoğunlukla bu oyunun hikayesini ve atmosferini diğer GTA oyunlarının çok çok önüne koyuyordu. İşin hikaye tarafı bir yana oyun teknik anlamda da gerçekten çok başarılı bir oyundu. Yani hem grafikleri hem fizik motoru dönemine göre çok üst düzey bir işti. Teknolojik olarak diğer oyunların biraz üzerinde konumlanmış bir oyundu. Takvimler 2009'u gösterirken benim bilgisayarım artık yeni nesle geçen FIFA'yı bile kaldıramamaya başlamıştı. Doğru düzgün oyun çalıştırmıyordu ve benim ağlayıp zırlamalarım sonucunda eve yeni bir bilgisayar geldi. Ben de hemen ertesi gün ne yaptım? Mahallemizin oyun tedarikçisi Hayrettin abiye gittim. Abi dedim bana GTA 4'ü ver.
Açıl abisi. Buyur abim.
Adam da bana çıkardı 4 tane DVD verdi. Eve geldim, tek tek DVD'leri taktım, setup'taki adımları atladım. O yıllarda oyun kurmak böyle zahmetli bir işti. Yani öyle Steam'den iki tıkla oyun indirmiyorduk. Her DVD geçişinde acaba setup çökecek mi diye dertlerimiz vardı ve setup çöktüğünde de CD'yi aldığın yere gidip abi lütfen bunu değiştir diye ağlayıp zırlaman gerekiyordu.
Sen ben nasıl vereyim, bir de beni suçluyorsun ya.
Neyse ben böyle bir sorun yaşamadım. GTA 4'ü bilgisayarıma kurdum. Kısa yoluna tıkladım. Start Game dedim ve hikayeyi izlemeye başladım. Ondan sonra işin oynanış tarafına geçtiğimde felaket bir şey gördüm. Oyun yine çalışmıyordu. Yine o forumlara döndüm. İnsanlar ne yazıyor acaba, bu sorunu düzeltebilir miyim diye baktım. Ama her yerde şöyle bir kelimeden bahsediyorlardı. Optimizasyon. Evet, benim neslim optimizasyon sorunu denen sorunla ilk defa bu oyunla karşılaştı. Yani hala bir oyunun optimizasyonu problemli dendiğinde benim aklıma GTA 4 ile yaşadığım tecrübe geliyor. Gerçekten oyunun düzeltilmesi çok uzun zaman aldı. Ben de bu süreçte oyunu hem kafamdan hem de bilgisayarımdan zaten silmiştim. Ama dediğim yorumları yıllar boyunca yine forumlarda, YouTube yorumlarında, Steam sayfalarında okumaya devam ettim. Yani herkes GTA 4'ün gelmiş geçmiş en iyi GTA oyunlarından biri olduğunu, hatta en iyisi olduğunu, hikaye tarafının inanılmaz derinlikli olduğunu ve diğer GTA oyunlarından çok farklı bir çizgiye sahip olduğunu falan konuşuyor. Bu da açıkçası bende bir merak uyandırdı. Yani zaten şu aralar GTA 6'yı bekliyoruz ve şöyle bir düşündüm. Dedim ki bu serinin içerisinde benim oynayıp bitirmediğim bir tane oyun var ve insanlar bunun hakkında çok olumlu konuşuyor. Artık denemenin vakti geldi. İncelemeye geçmeden önce bu video serisine ilham olan Dost Kayaoğlu'na çok teşekkürler. Ben de tıpkı onun yaptığı gibi oyunun 2008 yılında nasıl bir oyun olduğunu değil, 2023 yılında oyun oynayan bir oyuncunun nasıl bir tecrübeyle karşılaşacağını konuşacağım. Yani bu inceleme retro bir oyunun modern bir incelemesi olacak. Dolayısıyla çıktığı yıla göre değerlendirmen gerekiyor gibi yorumları yapmasanız daha iyi olur. Benim derdim 2008 yılı değil, oyunu bugün alan birinin, yarın alan birinin, hatta önümüzdeki yıllarda alan birinin nasıl bir tecrübe yaşayacağını konuşmak ve anlatmak.
Bunca açıklamadan sonra hala bu yorumları yazacak olan varsa da hiçbir şey demiyorum. Hadi başlayalım.
GTA 4 bir Balkan ülkesinde savaşın ortasında askerlik yapmış Niko Bellic'in hikayesini anlatıyor. Konuya hikayeyle giriş yaptım çünkü şimdiye kadar çok kez bu oyunun hikayesinin övüldüğünü duydum demiştim. Niko Amerika'yı kuzeni Roman'ın Balkanlarda kalan ailesine yazdığı maillerden tanıyor. Roman'ın anlattıklarına göre Amerika muhteşem bir yer. O burada bir iş kurmuş, gırla para kazanıyor, en güzel kızlarla takılıyor ve mükemmel bir hayatı var. Roman'ın anlattıklarına kanan Niko savaşla geçmiş hayatını bir kenara atıp kuzeni Roman'ın yanında tertemiz bir başlangıç yapmak istiyor. Atlıyor devasa bir kuru yük gemisine, kaçak yollarla Amerika'ya, Liberty City'ye kadar gelmeyi başarıyor. Liberty City GTA evreninde New York City'nin bir yansıması. Bir San Andreas gibi renkli ve karnavalsı bir şehir değil, alabildiğine soğuk ve beton yığınlarıyla dolu bir metropol. Soğuk beton yığınlarından oluşan bu şehir bir de Rockstar'ın neden kullandığını anlayamadığım gri noir filtresiyle iyice soğuklaşıyor. Yani tam olarak şöyle bir filtre bu. Niko da tıpkı bizim gibi Liberty City'ye adım attığında buz gibi bir tabloyla karşılaşıyor. Kuzeni Roman'ın anlattığı hayatın çeyreğine bile sahip değil. Dandik bir taksi dükkanı, hamam böcekleriyle dolu kokuşmuş bir evi var. Üstelik kumar bağımlılığı yüzünden borçlandığı başka Balkanlı mafyalarla da başı dertte. Niko yeni bir hayat kurmak için geldiği Amerika'da kendini yine belanın ortasında buluyor. Bu karakterin neden ülkemizde bu kadar sevildiğini anlamak aslında pek de zor değil. Niko diğer GTA karakterleri gibi Amerikalı değil, Avrupalı bir kimlik. Hatta Avrupa'da Türklere en çok benzeyen, yüzyıllarca birlikte yaşadığımız Balkan ülkelerinden eski bir asker. Bosna Savaşı'nın ardından insan kaçakçılığı işine bulaşmış, batan bir geminin ihalesi üstüne kalmış ve Niko abimiz de arazi olmuş. Bir süre sonra da Amerika'ya gelmeye karar vermiş. Yani Niko düzgün bir hayat yaşamak için buraya gelmeye mecbur kalmış bir adam. Niko'nun diğer GTA karakterleri gibi bir yerleri ele geçirmek, çok büyük paralar kazanmak, suç dünyasını yönetmek gibi dertleri de yok. Tek derdi travmatik savaş deneyimiyle dolu ülkesinden kaçıp kendine temiz ve yeni bir hayat kurmak. Yani Niko'nun yaptıkları bir başarı hırsından, bir para arzusundan falan gelmiyor. Niko yaptığı her şeyi yapmaya mecbur olduğu için yapıyor. Daha doğrusu oyun bizim böyle düşünmemizi istiyor ama aslında durum tabii ki bundan ibaret değil. Neden sorusunun cevabını vermeden önce eğer spoiler istemiyorsanız belirttiğim dakikaya atlayabilirsiniz. Niko Amerika'ya geldikten sonra önce kuzeninin borçlu olduğu ufak tefek çetelerle mücadele ediyor. Onların tepesindeki adamlarla, sonra onların da tepesindeki adamlarla, sonra anlayacağınız Niko suç dünyasının basamaklarını her seferinde bir başka mafya babasının kafasına sıkarak tırmanıyor.
Niko kuzeninin sevgilisiyle yatan Vlad adlı tefeciyi öldürerek aslında ilk ses getiren cinayetini işliyor. Bu sırada da kuzeni Roman'a Amerika'ya gelmesinin asıl sebebinden bahsediyor. Bosna Savaşı'nda ekibine ihanet edip pusuya düşmesine sebep olan eski asker arkadaşını bulmak. Bu pusuda 15 kişilik ekibin 12'si ölüyor, yalnızca 3 kişi hayatta kalıyor. Hain Niko olmadığına göre ikisinden biri olmalı. Darko Brevic veya Florian Cravic. Niko oyunun başından sonuna kadar aslında bu işleri bırakmak isteyen, mecbur kaldığı için yapan bir adam gibi resmediliyor. Bırakamamasının tek mantıklı sebebi de bu intikam hikayesi. Niko en güçlülere ne kadar yakın olursa bu isimlere de ulaşması o kadar kolay olacak. Bu intikam hikayesi aslında Niko'nun mecburen suç işleyen, suça itilen bir adam olması konusunu güçlendirmek adına hikayeye eklenmiş bir detay gibi görünüyor. Yani eğer böyle bir amacı olmasaydı Niko'nun bir süre sonra mafyadan elini ayağını çekmesi gerekirdi, değil mi? Yani sonuçta parasını kazanmış olurdu, efendi gibi bir dükkan açabilirdi, dükkan işletip hayatına devam edebilirdi. Hikayede bunu yapmadığına göre de bu bizim Niko'ya duyduğumuz empati duygusunu azaltabilirdi elbette. Bunu engellemek için Rockstar ne yapmış? Hikayeye bir intikam sosu eklemiş. Yani Niko'nun mafyatik işleri bırakamamasının bir sebebi olmasını sağlamış. Evet, araya bir intikam hikayesi serpmek ucuz bir çözüm ama senaryo boşluğunu dolduracak kadar da akıllıca. O yüzden ben bu çözümü gerçekten beğendim. Bu intikam hikayesinin sonunda hain Darko Brevic çıkıyor. Asker arkadaşını yalnızca 1000 dolarlık bir uyuşturucu parası için satan Darko, Romanya'da iyice müşkül duruma düşmüş, eroinden dişleri falan dökülmüş bir meczup olarak yaşıyor. Burada da Darko'yu öldürmek veya öldürmemek kararını oyun bize bırakmış. İstersek Darko'yu hayatta bırakıp sürdüğü acı dolu hayattan onu kurtarmamayı da seçebiliyoruz. Yani bir uyuşturucu bağımlısı olarak sağda solda sürünmesini de tercih edebiliyoruz. GTA 4'ü ondan önceki GTA oyunlarından ayıran en önemli şey işin senaryo kısmına kattığı bu derinlik aslında. Hikayenin belli kısımlarında bazı karakterleri öldürmek veya öldürmemek seçimlerini oyun bize bırakıyor. Bunların ciddi bir kısmı hikayede ciddi bir değişikliğe de yol açmıyor ama oyunun sonlarına yaklaştığımızda aldığımız kararlar oyunun sonunu şekillendirebiliyor. Ve gerçekten de oyunun farklı sonları vuruculuk bakımından birbirine gerçekten yakın ve benzer düzeyde etkileyiciliğe sahip. Yani gerek filmlerde gerek oyunlarda vurucu final sekansları içeriği tüketen insanların son görüşünü etkileyen işin hilesi diyebileceğimiz şeyler. GTA 4 bu işi iyi kıvırmış.
Yo, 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 Niko, Niko, Niko. Calm down, man. Calm down, man, yo. Easy. Easy.
They told me to leave it.
Mesela BioShock Infinite örneğini bu konuda çok severim. Güzel bir başlangıç ama ondan sonra oldukça sıkıcı bir gelişme bölümü, tırmana tırmana gelen acayip vurucu da bir finali var BioShock Infinite'in. Sonuçsa karşınızda. GTA 4'ün de final kısımlarının insanların oyunun ve hikayenin ne kadar iyi olduğu konusundaki fikirlerini biraz etkilediğini düşündüm oynadıktan sonra. Evet, GTA 4 diğer GTA oyunlarına kıyasla biraz daha kendini ciddiye alan bir hikayeye sahip. Yani Vice City'deki ve San Andreas'taki o gevşeklik GTA 4'te yok. Bu oyun ciddi bir hikaye anlatıyor.
Ama işin kurgusuna baktığımızda da alıştığımız GTA kurgusundan çok da farklı değil. Mafyanın suç dünyasının içinde adım adım yukarı tırmanan, ihanetler gören, bolca cinayetler işleyen bir ana karakter var. Karikatürize Amerikan kültür eleştirisinin vücut bulmuş hali olan bolca yan karakter var. Yani alıştığımız, bildiğimiz GTA formülü. Peki bu formül GTA 4'te neden bu kadar sevildi? Bana sorarsanız birincisi Niko'nun ta kendisi. Niko diğer GTA karakterleri gibi değil. O yüzden ülkemizde çok seviliyor. Çünkü Niko bize benziyor. CJ gibi bir çete çocuğu değil, Tommy Vercetti gibi doğuştan bir suçlu değil, hayatın buraya ittiği bir adam. Yani askere gitmeseydi veya ülkesinde savaş çıkmasaydı bu noktada olmayacak bir adam. Hikaye akışı sırasında ara sıra attığı tiratlar, geçmişinden bahsettiği diyaloglar, duruşu, çirkin yüzü, her şeyiyle gerçek bir adam. Yani hepimizin buna benzeyen bir akrabası, mahallesinden tanıdığı bir abisi falan olabilir. Peki ikinci sebep ne? Bilemiyorum. Yani GTA 4'ün hikayesi çok övülüyor dediğim gibi ama Niko dışında alışmadığımız ne vaat ettiğini açıkçası çözebilmiş değilim. Yıllardır derinlikli olduğu iddia edilen bu hikayenin güçlü bir ana karakter ve final kısmında yer alan düğün sahnesi dışında vurucu bir yanını, bir sahnesini göremedim. Mesela hikayede kritik bir plot twist'e yol açan bir karakter var. İsmi Michelle. Bu karakterle henüz oyunun başında tanışıyoruz ve eğer istersek romantik bir ilişki içerisine girebiliyoruz. Bu karakterin evine senaryo gereği girdiğimizde bütün eşyalarının yeni ve etiketli olduğu Niko'nun dikkatini çekiyor. Neden tüm eşyaların yeni diye sorduğumuzda götten uydurma bir şeyler anlatıyor. Yani ben yeni eşyaları severim, o yüzden sürekli yeni eşya alıyorum gibi saçma sapan şeyler söylüyor. Oyunun tam ortalarında da çok şaşırtıcı bir şekilde kendisinin bir ajan olduğunu öğreniyoruz. Yani aman ne büyük sürpriz. Yani bu kadar kör göze parmak bir plot twist C sınıfı Hollywood filmlerinde falan olacak cinsten bir şey. Yani San Andreas'taki ihanetler falan çok daha etkiliydi mesela bundan. Hikayenin geri kalanında da klasik bir GTA hikaye akışı var. Yani cevval bir ana karakter var. Mafya içinde daha yüksek kademelerde insanlar var. Bunlarla tanışıyor. Tanıştığı insanları etkiliyor. Etkilediği insanlardan iş almaya başlıyor. İş aldıkça daha da yükseklere ulaşıyor ve sonunda zirveye çıkıyor. Yani evet, GTA 4'ün hikayesi GTA standartlarında düşündüğümüzde en iyilerden biri olsa da insanı öyle ekran başına kitleyecek, bir sonraki bölümü merak ettirecek bir hikaye falan değil. Mesela oyunda uğradığımız bir başka ihanet olan Dimitri'nin ihanetinde de neler yaşanacağını önceden tahmin etmek çok zor değil. Şu an yaptığım eleştiri de bu arada oyunun 2023 yılında oynanmasından dolayı yaptığım bir eleştiri falan değil. Yani 2008 yılında da oynasaydım muhtemelen oyunun hikayesinden bu denli etkilenmezdim. Aynı jenerasyonun oyunlarından benzer bir hikaye olarak Mafia 2 hem sinematik sunum olarak hem de hikaye yazarlığı olarak çok daha etkileyicidir mesela. Yani gariptir ki Mafia 2 de tıpkı GTA 4 gibi ülkemizde yurt dışına kıyasla çok daha fazla sevilen bir oyun olmuştur. Neyse, oyunun hikaye yönünden fazlaca bahsettik. Hikayeden kötü bahsetsem de tekrar ediyorum, GTA standartlarına göre evet güzel bir hikaye. Ama benzeri tüm oyunlara baktığımda GTA 4'ün hikayesinin diğer oyunlardan çok da etkileyici olduğu bir noktayı göremedim, yakalayamadım. Eğer varsa bunu siz yorumlarda da belirtebilirsiniz ama muhtemelen ikna olmayacağım.
GTA standartları demişken oyunun GTA standartlarını yakalayamadığı bir şeyler var. GTA'nın en başarılı olduğu konulardan birinde GTA 4 tüm GTA oyunlarından çok daha geride. Açık dünya. Açık dünyasında bu kadar az vakit geçirdiğim başka hiçbir GTA oyunu olmamıştı. Tamam yani artık yaşımızı başımıza aldık, eskisi gibi hile yazıp sokaklarda millete ateş etmekten keyif almıyoruz ama bu kadarını da tahmin etmemiştim açıkçası. Bunun sebeplerinden biri GTA 4'ün aslında döneminde yeni bir oyun motoruyla yapılması ve bundan dolayı da açık ara en düşük tempolu, en tok oynanışlı GTA oyunu olması. Bu yavaşlık da açık dünyanın düşmanı elbette. Bu yüzden açık dünyadan zaten bir San Andreas keyfi almayı beklemiyordum ama en azından şöyle dünyada gezerken biraz olsun keyif almayı beklerdim. Mesela bugün GTA San Andreas'ı düşündüğümde oyunun hikayesinden ziyade açık dünyası aklıma gelir. Spor salonuna gidebilmemiz, karakterimizin kilo alabiliyor olması, spor yapıp kaslanabiliyor olması, o meşhur berber sahneleri, dans sahneleri ve birçok şey. GTA San Andreas açık dünya açısından dönemi için gerçekten inanılmaz bir işken GTA 4'ün GTA San Andreas'ın çok daha gerisinde olduğunu söylemem lazım. Açık dünyadaki yan elementler bir yana dursun. Liberty City dediğim gibi çok soğuk bir şehir ama soğuk bir şehir olması estetikten bu kadar yoksun olmasını da gerektirmiyor. Bunu oyunun ruhu olarak da yorumlayabilirsiniz ama bence oyunun ruhuysa da bu biraz sıkıcı. Yani bir Grove Street, bir Malibu Club oyunu bitirdikten sonra aklımda kalan ikonik hiçbir mekan olmadı. Açık dünyada gezerken dikkatimi çeken, beni eğlendiren bir şeye rastlamadım. Tam anlamıyla görevden göreve giderken yaşadığım bir zaman kaybından ve bir işkenceden ibaret oldu açık dünya. Bu yüzden indirim videomda henüz oyunu bitirmemişken açık dünyası hakkında olumlu konuştuğum için de özür dileyim. Bu GTA Vice City'den bu yana gördüğüm en sıkıcı GTA şehri olabilir. Ruhsuz, ikonik hiçbir mekanı olmayan dümdüz bir beton yığını. Oyunun bu tok ve ağır hissiyatı açık dünyada arabayla gezerken de devam ediyor. Görevler de çoğunlukla birbirinden uzak yerlerde olduğu için ben mümkün olduğunca bir yerden bir yere motorla gitmeye gayret ettim. Aksi halde bir görev almaya gitmek benim için bir işkenceye dönüştü. Bir de tabii ki bir GTA klasiği olarak görevde ölmeniz durumunda hastaneye dönüp baştan başlamanız gerekiyor. Bu yüzden bazı görevleri tekrar tekrar oynarken illallah etmedim desem yalan olur. Yani en azından görevi aldığımız ana dönsek olmaz mıydı? Tekrar git, görevi al, görev yerine git, sinematikleri atla falan. Bu oyuna tam olarak ne katıyor? Souls-like'larda bile bu kadar tatsız değil yani ölüp başa dönmek. Bir checkpoint sistemi falan var en azından. 2008 yılında bu tarz hamallıklara belki çok kurulmuyorduk ama günümüzde gerçekten çekemiyorum. Şu an ilk defa oynayan insanlar da eminim çekemeyecektir. Az önce de bahsettiğim gibi Liberty City gezerken izlediğimiz, bizi büyüleyen belli başlı yerleri olan bir şehir olsaydı belki bu durum bu kadar çekilmez olmayabilirdi. Ya da en azından araba kullanmak bu kadar sıkıcı olmasaydı, yani arabayı sağa sola çarpmadan bir yere hızlıca gidebiliyor olsaydık yine olmazdı. Ama Liberty City'de gezerken eğlenmediğimiz bir şehir olduğu için, oyun açık dünya tarafında bize çok da bir şey sunmadığı için her görevden sonra hastaneye gidip sonra görevi baştan alıp sonra tekrar görev yerine gitmemiz çok sıkıcı bir döngüye dönüşüyor.
İş çatışma mekaniklerine geldiğinde oyunun fena eskimediğini söyleyebilirim. Önceki GTA oyunlarından bu oyunu ayıran ve döneminde de çok ses getirmesine sebep olan ciddi bir farkı var. O da ragdoll fizikleri. Düşmanları vurduğumuzda aldığımız tepkiler dönemine göre gayet tatmin edici. Bugün de çok eskimiş durumda değil. Düşerken vücutların aldığı şekil, hareketleri falan gayet başarılı. Zaten GTA 4 dediğim gibi ragdoll fizikleriyle çıktığı yıl kendinden çokça söz ettiren bir oyun olmuştu. Bu yüzden bu yönünün hala da gideri olduğunu söyleyebilirim. Oyundaki siper mekanikleri ne yazık ki çok da düzgün çalışmıyor ama oyunu çok bozan kıran bir durumda yok. Siperden sipere geçerken aniden karakterin dümdüz yürümeye çalışması gibi bazı sorunlarla karşılaşıyoruz ama GTA 4 böyle hataları çok ağır cezalandıran bir oyun olmadığı için büyük problemler yaratmıyor. Ama bazen bol çatışmalı görevlerde ölüp ta en başa dönmemize sebep olduğunda insana sinir krizi de geçirtebiliyor. Bazen de siperden nişan alıp düşmanları vuramadığımız, Niko'nun nedense ateş etmek istemediği hatalarla karşılaştım. Bu hatalar tabii ki çatışmaların temposunu ve görevlerin sürükleyiciliğini etkileyen şeyler. Ama dediğim gibi oyunun çatışma mekanikleri hiç de fena eskimemiş. Yani oyunda bir çatışmaya girdiğimde San Andreas gibi duvara karşı ateş ediyormuş gibi hissetmedim. Gayet tepkisel, güzel çatışma mekanikleri var. Tabii ki düşmanların yapay zekaları öyle çok da etkileyici değil ama nihayetinde bu bir GTA oyunu ve daha fazlasını beklemek de biraz haksızlık olur. Görevler demişken açık dünyadaki başarısız tablo görev yapılarında tam aksine kendini hiç göstermiyor. Oyundaki görev çeşitliliği bir GTA oyununa yakışır şekilde gerçekten çok yüksek. Yeri geliyor helikopter kullanıyoruz, yeri geliyor banka soyuyoruz, yeri geliyor suikastlar yapıyoruz. İçinde bolca çatışmalar olan aksiyona doyduğumuz görevlerde cabası. GTA oyunlarının açık dünya dışında en güçlü olduğu yönü zaten bence bu görev çeşitliliği. Rockstar bu konuda gerçekten tüm oyunlarında muhteşem işler çıkarmıştır. GTA 4'te de bu yönüyle adeta gövde gösterisi yapmışlar. Hikaye yönüyle diğer GTA oyunlarına kıyasla kendini biraz daha fazla ciddiye alıyor olması da görev akışını diğer GTA oyunlarına kıyasla daha etkileyici hale getiriyor. Ama tabii ki bize görev veren bazı NPC'lerin fazla karikatürize olması onların diyaloglarını bir noktada çekilmez hale getiriyor ve bazı görevleri de bir miktar sıkıcı kılıyor. Ama görevlerin genel çizgisine baktığımda gerçekten üzerine düşünülmüş, özenli ve çeşit çeşit birçok görev olduğunu ve GTA 4'ün görev akışıyla gerçekten etkileyici bir oyun olduğunu söylemem gerekiyor. İşin görsel tarafında da oyun eskimiş olmasına rağmen görsel olarak beni tatmin etti. Ben öyle oynadığım oyunlardan muhteşem bir sinematik gerçeklik falan beklemiyorum. Zaten hiçbir zaman böyle bir durumum olmadı. Benim için önemli olan oyunun görsel olarak tutarlı olup belli bir çizgiyi koruyabiliyor olması. GTA 4'te bu konuda oldukça başarılı. Yine de oyunda bulunan o renksiz filtrenin varlığı beni dönem dönem rahatsız etti. Ama gün ışığında oyun hiç de fena görünmüyor. Yalnızca ara sıra beni rahatsız etmeyen bazı teknik sıkıntılarla karşılaştım. Gölgelerin geç yüklenmesi gibi bazı sorunlar gördüm. Bunları da söylemeden geçmeyeyim. Niko daha önce gördüğümüz GTA karakterlerine kıyasla oldukça bıkkın bir karakter. Hayatta yaşadığı şeyler onu bu bıkkınlığa itmiş ve gerçekten bu işlerden sıyrılmak istediğini gerek diyaloglarından gerekse tavırlarından görüyoruz.
Hem oyunun görsel çizgisi, hem Liberty City'nin dizaynı, hem de girip çıktığımız mekanlarda Niko'nun bu bıkkınlığıyla oyunun atmosferini örtüştürüyor ve gerçekten oyun güçlü bir atmosfere sahip. Yani bu konuda hakkını vermek gerekiyor. GTA oyunlarının benim çok keyif aldığım bir yönü de radyo müzikleri ama GTA 4'te ne yazık ki radyoda bir GTA Vice City veya bir GTA San Andreas havası alamadım. Yani radyoda çalan şarkılardan aklımda kalan hiçbir şey olmadı şimdiye kadar. Neyse, özetlemek gerekirse GTA 4 üzerinden yıllar geçmesine rağmen hala teknik problemlerle karşılaşabileceğimiz bir oyun. Evet, oyunun açılmamasına, çökmesine sebep olan bu dertler ufak tefek müdahalelerle çözülebiliyor ama yine de Rockstar'ın eski oyunlarını Steam'de sorunlu bırakıyor olması beni gerçekten çok rahatsız ediyor. Hikaye yönüyle oyun diğer GTA oyunlarına kıyasla daha derinlikli olsa da ben insanların çok etkileyici bulduğu bu hikayeden öyle acayip bir tat almadım. Bana sorarsanız evet, iyi bir GTA hikayesi ama güçlü bir ana karakter profilinin etrafına kurulmuş oldukça karikatürize tiplerle de dolu. Yani sıradan bir C-movie hikayesi falan bu. Niko'nun bazı etkileyici monologları dışında insanı şaşırtan, ağzını açık bırakan bir sahneyle de pek karşılaşmadım. Yani oyunun beni şaşırtması gereken kısımlar aslında çok daha önceden tahmin edebildiğim şeyler olmuştu. Görev çeşitliliği sağ olsun oyun tempoyu yer yer artırıyor, yer yer azaltıyor ve bizi ekran başına kilitliyor. Oyunun hikaye örgüsü işin görev tarafına baktığımızda evet gerçekten çok başarılı. Bu da oyunu günümüzde hala oynanabilir yapan elementlerden biri. Görsel tarafta ve çatışma kısımlarında da oyunun günümüzde hala kendini oynatabilen bir çizgisi olduğunu tekrar belirtmiş olayım. Ama benim için bu oyunun çok büyük bir eksisi var. Açık dünyanın tatsızlığı beni oyunun ortalarından itibaren kendimi bitirmek için zorlamaya itti. Çok kez bir görevde ölüp tekrar en başa döndüğümde oyundan sıkılıp Alt F4 yaptım mesela. Bu da benim için çok büyük bir eksi puan. Yani oyundan aldığım tadı yarı yarıya düşüren bir eksi bu. Velhasıl kelam, günümüzde GTA 4 oynanır mı derseniz şöyle bir puan verelim. Evet, oynanır ama benim gibi yıllarca aklınızda kaldıysa, oyun sizin için bir ukde olduysa oynanır. Eğer oyun hakkında az buçuk fikriniz varsa, geçmişte oynadıysanız ve güzel anılarla hatırlıyorsanız bence hiç dönmeyin. Çünkü sizin güzel hatırladığınız şey GTA 4 değil, GTA 4 oynadığınız çocukluğunuz. Bırakın oyun sizin için o eski güzelliğinde kalsın.